Merhabalar arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle beraber Hounds Last Hope'a kaldığımız yerden devam edeceğiz derim ama oyun daha yeni çıktı. Bugün saat 2'de çıktı. Tabi önceden kurulum dosyaları falan vardı da ön yük değişti. Oyuna PvP olarak başlayacağım. İsterseniz tanıtım olayına da geçebilirim. Oyun gördüğünüz gibi böyle güzel şeyler var böyle. İsterseniz NPC'ler, NPC'lerle konuşabilirsiniz, NPC'lerle yani. Bu çok tripli bir şey. T olsa direkt keseceğim. Şu güzel, şunun sohbeti güzel oluyor arkadaşlar. Şundan hiç konuşmayın. Çok artist, ciddi söylüyorum, çok artist gibi. Konuşmayın bunlar. Biz direkt oyunumuza başlayalım, çok konuştuk. O da kur yapmayalım, pardon. Pardon. Katıl demeyelim. Hazır savaşa girelim arkadaşlar. Girilmiyor mu? Girilmiyormuş. Hayır, iptal tabii ki de iptal. Katılıyor. Bakalım arkadaşlar. Hazır diyelim. Evet. Çok güzel oldu bu bizim için. Girer girmez şey oldu. İnsan videoda sorun olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle başladık. Onlar bizden çok var ama. Ben çok öleceğiz. Ama benim için sıkıntı yok. Aa doğru. Böyle bir şey yoktu. Dünya yoktu. Zıplama dünyası yok bunda. Immersion gibi arkadaşlar. Onu eğer oynadıysanız bir daha oynayın derim. Çok güzel bir oyun. Niye böyle bir şey de demem. Anam. Lan başlar başlamaz mı öldüm? Nereye? Arkadaşlar buradan oynamanız sizin için her zaman daha yararlı. Hop. Adam yeri bulmuş arkadaşlar. Ve adam yeri bulmuş. Kalkanlı yani. Assault. Uf. Dikkat edin. Cidden dikkat edin. O neymiş? Şu anda canımız çok az.
Yardım edebilir misin hadi? Adam gördüğünüz gibi 10 seviye arkadaşlar. Yardım et ona. Öldür onları. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Oo, takımlar eşitlenmiş. Şuradan gözetleyelim. Pek fazla savaşa girmeyelim. Çünkü benim ilk kanalımda çok öldüğüm için çok bayağı laf ettiler. Ondan dolayı burada istemiyorum öyle bir şey. Bu arada oyunun sesi çok gelecektir size. Update çeksem mi diyorum ama o zaman pek fazla konuşmayayım ben, zaten oyun Türkçe. Artık silahımızdaki mermi de bitmeye başladı. Bitti. Birinci mermideki silah bitti arkadaşlar. Hiç vuramadık. Ölelim. Cidden gidip ölelim şimdi. Ölsene. Niye ölmüyorsun dostum? Polat'ın şeyini ben aldım ya. Ne bombası lan? Bomba kurulmuş arkadaşlar. Mahvetti lan. İkiye al. Burası güzel bir yer aslında şöyle. Bunu al da. Bundan nasıl gidebiliriz? Burası da güzel bir yermiş lan. Siktir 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 siktir, öldük. Sıkıntı değil. Dediğim gibi oyun içinde konuştuğumu duyamazsınız, kusura kalmayın arkadaşlar. Onunla ilgili şu anlık kötü bir hata yaptım başlangıçta. Onu şu an düzeltemem maalesef. Eğer adamın yanına gittiğinizde size F tuşuyla F çekerse kurtulma şansınız yok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Öyle bir şey olmaması kötü olmuş bence. Adam daha deminden beri buradaydım da teyze. Ha, nereye gittin sen? Salak.
Beni vurdular. Neredesiniz? Of. Yarı koşma yanımıza alıyor arkadaşlar. Ölsene be karı. Q tuşuyla arkadaşlar böyle yaparsanız sizin için daha yararlı olur. Onu öldür. Faremde sapıklık. Ananın. Yanımda olsun da sen bitti. Bu beni gördü. Asist mi yapmışım? Dur, orada adam gördüm. Dediğim gibi F yerseniz ölüyorsunuz. F yememeye çalışın arkadaşlar. Yani yakın saldırıya geçmeyin pek fazla. Ama bir arkadaşım daha öldü. Bıçakçılığı güzel. Allah'ın seni bomban varsa bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama canı gitmedi. Benim ebeme başladı. Dur. Basa'ya gelmeye çalışıyor sanırsam. Beyze pardon. Basa ne lan? Ben niye böyle bir şey yaptım? Biraz kandırıyorsun. Kandırılıyorsun ya. Oğlum. Of. Hızlı, çok hızlı. Tamam, öğrendim zaten yani. Oraya gider bomba atarım. Sonra bir yere çektim ve gitti. Of. İşte sana yardım etmek istiyorum ben. Geber lan. Adam DVS yapmış ya lan. Adam bıçakçı olarak kayıtlara girdi. İçeriden sesler geliyor lan. Abi kadın çok iyi ya. Gene slow.
Bir. Bunlara dikkat edelim beyler. Adamlar bizim base'e basmış. Dur kill alayım bari. Oğlum ölsene. Oğlum şey yapmayın. Tamamdır hadi öldürün. Kill hadi kill. Kazandık arkadaşlar. İsterseniz hatta dilerseniz burada benim... Aa pardon bir dakika. Kazandınız diye dedi bana. Zafer. Evet. Burada bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.